Herkese günaydınlar arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar olsun. Evet, e, TKFEN Holding güçlü bir direnci dün kırmış. Tabii dünkü curcuna da bu gözden kaçmıştı. Evet, şimdi onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, TKFEN Holding görüldüğü üzere e, burada bir direnç, hem de güçlü bir direnci kırmış arkadaşlar. Bakınız. Hemen rengimizi kırmızı ve koyu kalın bir renk yapalım. Evet. TKFEN Holding. Şöyle bir de fiyat barı yapıştıralım. yirmi üç sıfır sekiz e, desteğini, yani daha doğrusu direncini kırmış ve yirmi üç sıfır sekiz artık bizim için e, bir destek konumuna dönüşmüş arkadaşlar. Aynı şekilde burada M A C D'nin de al verdiğini görüyoruz. Evet. TKFEN Holding yirmi üç sıfır sekiz ile takibi sağlanmalı arkadaşlar. Pozitif bir durum söz konusu. Aşağıdan yukarı giden bir trend çizgisinde şöyle çizecek olursak arkadaşlar şöyle genel hattıyla baktığımız zaman TKFEN e, artık yukarı yönlü bir kırılım başlattı. yirmi üç sıfır sekiz destek ve stoplu takibi sağlanabilir diyoruz. Evet, herkese bol kazançlar, hayırlı cumalar, sağlıcakla kalın tekrar.